Günaydın. Uzun <laughs> zamandır bir vlogla karşınızda değilim. İş arkadaşlarımın da yoğun talebi üzerine bugün bir vlog başlıyor.
Drop it.
Uyandım, bir duşa girdim. Şimdi çıktım, giyindim. Makyaj yapacağım. Daha sonrasında saçlarımı kurutacağım ve çıkacağım. İş yerinde neler olacak? Çok merak ediyorum. <laughs> Siz de merak ediyor musunuz? Biraz erken gidip kızlarla video çekmem gerekiyor. Çünkü çok istiyorlar ve hani şeyler böyle beni böyle destekliyorlar. İlginçtir ki ilk defa bir işte bu kadar hani arkadaşlarımla mutluyum. Bir önceki işte dilim yanmıştı malum. Neyse, şimdi makyaj yapacağım. Onu da hızlandırılmış bir şekilde ekleyeceğim. Makyajım bitti. Biraz uzun <laughs> sürmüş olabilir ama inanın bu benim böyle 10 dakikamı falan almıyor. Sadece videoda uzun geliyor. Şöyle turunculandık. Belki ürünleri gördüğünüz zaman merak ettiğiniz ürünler varsa aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Onlar hakkında da yorum yaparım. Şimdi şu odayı bir toplayalım. Arka planda çok dağınık göründüğünü <laughs> fark ettim. Sonra saçımı kurutalım. Evet, saçlarımı güzelce kuruttum ve ördüm. Bu şekilde. Kendim örüyorum zaten, biliyorsunuz ki. Gözlerimin üstüne maskara bulaşmıştı. Onları da sildim. Küpe takmıyorum. Yani gerçekten küpe takmayı normal hayatta çok seviyorum. Ama işe gittiğimde gösteririm size. Büyük kulaklıklarımız var. O büyük kulaklıklar yüzünden takamıyorum. Çünkü kulağım çok acıtıyor. Hadi şimdi çıkalım evden. Evden çıkalım dedim ama şurada çiçeklerim çok fazla şey olmuş. Yapraklarını bükmüşler. Onları da bir sulayalım hemen sizinle. Bugün pazar. Herkes evinde rahat rahat uyurken biz çalışmaya gidiyoruz. Bu durum üzüyor. Umarım sesim geliyordur bu arada. Çok fazla bağıramıyorum. Mahallede olduğum için, mahalle sakinlerimiz uyuduğu için bu kız ne yapıyor demesinler. Dolmuşta bir tek ben varım. Dolacak da kalkacak da. Göstereyim mi size dolmuş? Bir küçük taksimsi bir şey. Aynada kendimi buldum. <laughs> Geldim. Gördüğünüz gibi kapalı. Ne yapacağız? Arkadan dolanacağız. Şimdi. Tada.
Savaş anlat şimdi, beni nasıl biliyorsun?
Seni çok iyi biliyorum, çok tatlı biliyorum, çok güzel biliyorum, çok akıllı biliyorum.
Hı. Peki gittiğimde bizi unutacak mısın?
Hayır. Ben insanları unutamıyorum kolay kolay.
Ne yapacağım?
Ben insanları unutamıyorum kolay kolay.
Çektim videodasınız. Evet. <laughs>
Ben kolay kolay insanı unutmam. Hele seni hiç.
Minnoş. Bir an önce iyileş, tekrar gel.
İnşallah.
Temizle. <laughs> Çalış. El salla.
Boş boş döktük. Ya oğlum boş boş bekle, boş boş yapma Ahmet.
Ne kadar uzun saçların. Seni de gösterebilir miyim?
Ay dur ben utandım. Dur dur hazır değilim ben.
Bilseydim makyaj yapardım.
Çağcılar. Ne boş.
Yani gözlerim ne kadar şiş.
Evet. Ne boş boydan bize bir poz ver.
Boydan
Buranın mankeni. Kalk bakayım.
Manken. Ay öyle deyince dur.
Öyle deyince Sen çık.
Ben buranın 5 liracısı. 5 liraya her şey.
Pompacı ablamız.
Allah seni kahretsin. 5 lira Digiturk, 5 lira Türk Telekom, 5 lira. Ne alırsan 5 lira efendim. 5 liraya yakıt yeniler, 5 liraya internet yenilir.
Ne dağıtıyorsun söyle o zaman. Seni çekmiyorum.
Çikolata dağıtıyorum.
Sen necisin? Sen kaç liracısın?
Efendim aşkım?
Sen kaç liracısın?
Ben valla neyse ocuyum. Hiç öyle 5 lira falan diye kandırmam müşteriyi. Ama benim dudağım değil son.
Hı?
Bundan aldığım bir şey vardı 20 liraya. Normalde 5 liracıyım ama ben 20 liraya aldım. Kapatıcı. Onu sürdüm.
Nerene?
Yüzüme.
Hı.
Daha sonrasında allık sürdüm. Allığı biraz da gözümün üzerine sürdüm.
Kapat bakayım gözünü. Kameranın da şurasına bak ne boş.
Ama kaşlarım çıkmış.
Tamam kapat gözünü. Gözünü allık mı sürdün? Başka ne yaptın?
Ruj sürdüm ama yedim. Bir de rimel sürdüm.
Sen niye bu kadar doğal?
Instagram'da paylaşacağım.
Göster. Aç bakayım fotoğrafları.
Çekmiyormuş şu an telefonu.
Ne yapayım?
Sadece nasıl hissediyorsun?
Bu grubun en çok gülenlerinden biri benim ama en dertlisi de benim. Sürekli dert ve çile için nereye bakıyorum? Hangi kamera bakıyorum?
Şuraya.
Tam olarak 4 tane var kanka orada.
Kız acil sahip çıkalım.
Birine bak işte.
Ama grubumuzun yapı taşı benim değil mi? Evet sensin.
Ama ben bugün makyaj yapmadım. Keşke süslenseydim.
Bu gerçekten almış ben.
Tamam, bugün yapacaktım işte.
Aşkım sen doğal haline
Bana makyaj yapın.
Makyaj malzemelerimi getirmedim ama.
Ne biçim blogger mıdır, vlogger mıdır? Nesin?
Yanımda taşımıyorum ama evde yapıp geliyorum.
Önce bize açıklasana ne olduğunu.
Neyi?
Nesin sen, ne iş yapıyorsun?
Blogger.
One of the best to ever do it.
Kanka haberi olmasa eyvallah. Ben mesela sözünü vefat söylemiş ona.
Ya sanki torbacı gibiyim. Gözlerime bak. Çok kötüyüm.
Ne yapıyorum? Video mu çekiyorum?
Seni var ya öyle bir işaret ki. Aa açık ya.
Kimi?
Seni.
Bir de mesajını biliyor musunuz?
Çektim.
Hepimiz aynı şeyi konuşuyoruz şu an.
Ne zaman çektin?
Hani korkuyorum adına konuşuyorum.
Bak burada da yiyorsun bak bak.
Şu an bundan sonra konuş.
Bak bak.
Seni çekme.
Aktı yanağımda.
Sanki çöllerde yaşıyorum. Dün akşama kadar onu dinledim dinledim ağladım eve gittikten sonra.
Şu ben bir sergi yerden ayrıldımın başı nasıldı?
Değmem benim galiba.
Tamam, şimdi söyleyeceğim de.
Bestele Behçet gibiyim anasını satayım.
Yalnız çok şey olmayacak mı?
Çekme beni ya, ben çok çirkin olurum.
Hani ben bir sevgi boyu yerden.
Benim gamlı yaslı gönlüme ben bir selvi boylu yardan
Keşke Selvi boylu olsaydı.
Kadının boğazına
Sen bir aysın, ben kara gece. Gel derim, gel derim, gel derim. Bu can senin, sersebil ettim. Al derim, al derim, al derim. Sorsa
Yâre seni de gül derim, gül derim, gül derim. Şerbetliye zehir de versen bal derim. Şerbetliye zehir de versen bal derim.
Kız ağlama moduna girmeye çalışma, vallahi çarpacağım.
Bugün ben güleceğim ama.
Bugün sıra sende mi kanka? Raşit Bey yok ama.
Hepinizi alayım, ben alamayacağım ama. Bak nasıl gözlerim tutuyor bak.
O omuz ne? O omuz ne peki? Abiye kuzu gibi.
Biber yiyerek mi söyleyeceğim?
Nereden başlıyorum?
Elinde çiçekler.
Sevmiyorum dedim yalandı. İstemiyorum artık. Ama bak sesimi hiç kontrol edemiyorum.
Palavra. Benim sesim daha kötü.
İstemiyorum artık palavra. Olmuyor bak, giremiyorum. Elinde çiçekler, kapında sırılsıklam. Görürsen bir gün şaşırma. Aa, ben giremiyorum.
Beni böyle çaresiz,
beni böyle derbeder, beni böyle ortalarda bırakma. Horon edelim bari.
Hey, oynayalım.
Video mu çekiyorsun?
Soymadı mı neler yaptı?
Paçaları da sıvamış Allah.
Bir şey diyeceğim, kamera çalışmıyorsa ben oynayacağım.
Aynen.
Kamera var. Çalışmıyor ki. Nerede çalışmıyor? Emin misin? Eminim. O zaman horon açayım.
Şeyini de sallıyor ya.
Gel. Kaldır kollarını. Aa, aa, aa. Omuz omuz. Kızlar kalmış.
Yaptım oradan işte.
Kapıyı aç, oradan dışarı çıkalım.
Aşkım. Aşkım annem. Oo, oo, oo. Bir doş, bir doş, bir doş. Nereye? Nereye? Hoppa. Nereye? Annem. Annem benim. Evet, bugün bu vlogu burada bitiriyorum artık çünkü bitmesi gereken bir gün. O kadar iğrenç, o kadar saçma bir gündü ki hayatımda hiç bu kadar kötü bir pazar yaşamamıştım herhalde. Tabii Allah daha kötüsünü yaşatmasın ama gerçekten çok kötü. Psikolojik olarak çok çok kötü bir gündü. O yüzden bugünü bitirmek istiyorum. Eve geldikten sonraki aşamaları çok fazla çekmedim.
Şöyle söyleyeyim.
Pazar günleri insanları aramak bizim tercihimiz değil. Ama aranan insanlar o kadar anlayışsız insanlar ki. Ya tamam haklı olabilirsin ama karşındaki bir insan ve seni sanki özel numarasından sürekli arıyormuş gibi. Yani gün boyunca küfür yedik, psikolojik baskı, hani küfür etmeden, yani küfür edince telefonu kapatacağımızı biliyorlar. Öyle bir hakkımız var. O yüzden küfür etmeyip psikolojik olarak 10-15 dakika boyunca hakaret ettiklerini dinledik. Resmi bir telefon olduğu için mecburen suratlarını kapatamıyorsun. Yani çok saçma sapan bir gündü, iğrenç bir gündü. İşverenimizle alakalı ufak bir sıkıntı yaşadık. Yani bu bizim başarısızlığımız değildi. Bence kesinlikle bütün arkadaşlarım adına söylüyorum. Elinden gelenin fazlasını yaptılar bugün. Hani gerçekten insanlar, karşı taraf çok kötüydü. Ama bunu inandıramıyorsun işverene. Hani yapmak zorundaymışsın gibi görülüyor. Ya tabii ki de yapmak zorundasın. Bu işi yapıyorsan yapmak zorundasın ama bu bizim suçumuz değil. Benim içim rahat. Çok şükür ki ben elimden gelen en fazlasını yaptım. Ses kayıtlarım tek tek dinlenebilir. Ama Bu böyle yansımadı. Bireysel olarak bir problem yok ama ekip olarak sıkıntı olduğunu söylediler. Çok fazla şey yapmıyorum, takmıyorum ama gerçekten çok fazla sinirlendim. Gözlerim falan doldu ki işten çıktığımda elim ayağım titriyordu. O derece kimseyle konuşmadan zaten çıktım direkt iş yerinden. Ama sıkıntı değil. Yarın yeni bir gün. İnşallah yarın sıkıntısız geçiririz yani. Bakalım artık hakkımızda hayırlısı, nasibimizde ne varsa onu göreceğiz, onu yaşayacağız. En son videoyu burada kapatıyorum dedim ama videoyu <laughs> kapatacak olan bu. Son videomuz bu yani. Arkadaşlar o günden sonraki gün ufak bir sinir krizi geçirdim ve psikolojimin daha fazla yıpranmasını istemediğim için kendime verdiğim de sözden ötürü işten ayrılma kararı aldım. Önceki iş yerimde çok fazla dişimi sıkıp para kazanmak için çok çabalamıştım. Ama hiç gereği yokmuş. Para kazanmak isteyen her türlü kazanır. Yani hakkımızda hayırlısı neyse olsun, başından beri öyle diyorum. Takım liderlerimle alakalı hiçbir şey yok. Aksine beni haklı buldular. Arkadaşlarım gördünüz zaten, vlogda izlediniz. Hepsi can ciğer kuzu sarması. Şu an bile yani o kadar mutluyum ki, o kadar seviyorum ki onları. Hala görüşüyoruz. Görüşmeye de devam edeceğiz inşallah. Onun dışında yani işten ayrıldım. Kendi isteğimle ayrıldım bu arada. Bundan sonra kendime zarar veren her şeyden uzaklaşıyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde duruyorsa kendi kararlarımın arkasında da sonuna kadar sağlam bir şekilde durmak istiyorum. Burada kendi içimi yiyeceğime bir şeyleri sonlandırmak daha mantıklı diye düşündüm. Çok fazla kendi dedim. Neyse arkadaşlar, umarım vlogumuzu beğenmişsinizdir. Sonuç itibariyle buradan açıklamak istedim. Instagram'da birkaç gündür aktifim, hani farkındasınızdır ama yine de buradan açıklamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı aşağıya bırakırsanız çok sevinirim. Malum yasaklar geldi. Büyük ihtimal içerikler çoğalacak. İçerik fikirlerinizi aşağıya bırakırsanız çok çok sevinirim. Beğen butonuna basmayı unutmayın. Instagram'dan da beni mutlaka takip edin. Aşağıya linkleri bırakıyorum. Öpüyorum size. Görüşmek üzere.